1995'te başlayan, bir umutla yola çıkılan Aras yolculuğu, o zamanın zor şartlarına rağmen köklenerek büyüyen bir çınar olacağının sinyallerini veriyordu. Karşılaştığı zorluklarda mücadeleyi, başarma arzusunu hiçbir şartta bırakmayan, kendi alanında zoru başarmanın değişmez bir görev olduğunu bilen, hep ilkleri ve yapılamazı yapmanın gururu ve onuruyla yoluna devam ediyordu. Aras markası, dünden bugüne bitirmiş olduğu yurt içi ve yurt dışı sayısız projeleriyle, kurumsallaşma yolunda attığı emin adımlarla 2019 yılında holdingleşmiş ve Aras markası altında Aras Marine Yatırım Holding olarak Aras çatısı altında topladığı deniz inşaat, gemi kurtarma, tersanecilik şirketlerimizin yanı sıra ileri derecede mühendislik hizmeti veren Sonitus ve Advance gibi önemli iki markayı bünyesine katmak suretiyle sektördeki gücüne güç katmıştır. Geliştirdiği ve yetiştirdiği heyecanlı, dinamik ekibiyle daha uzaklarda, daha derinlerde, daha teknolojik projelerin peşinde olacaktır.